Ahlat Ağacı'ndan itibaren görmeye başladığımız gizem meselesi bu filmin birçok yerinde de vardır. Ahlat Ağacı'nda paranın kim tarafından çalındığını yönetmen izleyiciye açıklamaz. Ve filmin sonuna kadar da biz bunu öğrenemeyiz. Açıklamak bir yana önünü tamamen de kapatır. Son filminde ise her ne kadar Sevim'in aşk mektubunu öğretmenine yazılmış olması iması varsa da izleyici mektupta ne yazdığını tam olarak bilemez. Bununla ilgili bir ipucu da vermez yönetmen. Bunun yanında Samet'le Nuray yakınlaşmasının sabahında Nuray bu yakınlaşmayı Kenan'ın bilmemesini ister. Ama sebep söylemez. Kenan'la Nuray'ın mesajlaşmalarının içeriğini de bilemeyiz. Kenan mesajlaşma sahnelerinde gülümsüyor olsa da ortada yanlış anlaşılma da olabilir. Zaten Nuray filmin sonlarına doğru Kenan'la Samet'in yanına geldiğinde Nuray'ın Kenan'la sevgili olmadığını anlıyoruz. Filmin son sahnesinde Sisyphos söyleneni çağrıştıracak bir gönderme ile, çünkü yerden bir taş alır ve bu taşı yukarıya doğru çıkartıp aşağı doğru fırlatır.